أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Onları müşriklerin başına Bedir'de iki mislini getirdiğimiz bir musibet Uhud'da sizin başınıza geldiğinde bu nereden başımıza geldi dediniz mi?
أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنى هذا قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير.
Öyle mi? De ki o musibet kendinizdedir. Şüphesiz Allah'ın gücü her şeye hakkıyla yeter.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي.
Ey Rabbim, göğsümü aç, genişlet, işimi kolaylaştır, dilimde bulunan düğümü çöz de anlasınlar beni.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين.
Esselamu Aleyküm. Elhamdülillah, salat ve selam Resulüne, onun aline, ashabına, sonra da sizin üzerinize olsun.
Assalamu alaikum Quran.
Esselamu Aleyküm.
I actually wanted to share this one ayah with you, uh, ayah number one hundred sixty-five of Surah Ali Imran, for a very particular purpose.
Aslında Ali İmran suresinde yüz altmış beşinci ayetini sizinle çok özel bir nedenden dolayı paylaşmak istedim.
A lot of people ask questions about why Allah put them through difficulty.
Birçok insan Allah'ın neden onlara musibet verdiğini soruyor.
And it's a difficult question.
Bu aynı zamanda zor bir soru da, musibeti hak etmek için ne yaptılar?
You know, what did they do to deserve the difficulty? And also people ask sometimes, you know, when something bad happens, is it because I did something bad?
Bazı insanlar şunu soruyor, kötü bir şey olduğunda bu benim yüzümden mi, ben kötü bir şey mi yaptım diye mi oldu?
Is it because it's my fault? Or is it because it was just decreed Allah is just putting me through a test?
Yoksa Allah beni imtihan etmek istediği için mi? Hangisi olduğunu nereden bileceğim?
How do I know which one it is, you know? Then there are other people who, whenever something bad happens, they blame themselves, right?
Başka bir türde ne zaman kötü bir şey olsa kendini suçluyor.
They, they just say, Allah just, I must have done something bad.
Kötü bir şey yapmış olmalıyım, aileme saygısızlık etmiş olmalıyım.
I must have been bad to my parents. I must have missed a prayer or something, and that's why I got into a car accident or whatever.
Bir namazı kaçırmış olmalıyım, bu yüzden araba kazası yaptım ya da her neyse.
You know, they, they correlate things from the unseen to the seen realm.
Görünen alemde görünmeyen alem arasında ilişki kuruyorlar.
Now, these are some of the ayat that help us understand, because on the one hand, Allah says, like in this ayah, أَوَلَمَّا أَصَابَتْكُمْ مُصِيبَةٌ قَدْ أَصَبْتُمْ مِثْلَيْهَا, when at the battle of Uhud, Muslims had difficulty, Allah says, when you, when a calamity hit you, the likes of which you had already dished out to the enemy before, قَدْ أَصَبْتُمْ مِثْلَيْهَا, twice that you did the damage to the enemy the year before, قُلْتُمْ أَنَّا هَذَا, you said, how could this happen?
Bu tür ayetler anlamamızı kolaylaştıran ayetler. Çünkü bir taraftan da Allah şöyle söylüyor. Uhud gazvesinde Müslümanlar zorlukla karşılaştı. Allah onların müşriklerin başına Bedir'de iki mislini getirdiğimiz bir musibet Uhud'da sizin başınıza geldiğinde bu nereden başımıza geldi dediniz.
How did Allah, Allah let this happen?
Allah bunun olmasına nasıl izin verdi?
قُلْ هُوَ مِنْ عِنْدِ أَنفُسِكُمْ.
De ki o musibet kendinizdedir.
Tell them this is because of what is within yourselves.
Bu özellikle sizin hatanız.
This is came specifically from you. It's your fault exclusively. Inna Allaha ala kulli shay'in qadeer.
Şüphesiz Allah'ın gücü her şeye hakkıyla yeter.
Allah in fact is capable of all things. In other words, had Allah wanted, this wouldn't have happened.
Başka bir deyişle eğer o istemeseydi olmazdı.
Allah is capable of stopping the calamity from happening, but He let it happen.
Allah bu musibeti engellemeye kadir ama izin verdi ve oldu.
And it's actually precisely because of you.
Bu da tamamen sizin hatanız.
Other places in the Quran, Allah will say, مَا أَصَابَ مِن مُصِيبَةٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ.
Kur'an'ın başka yerlerinde Allah şöyle der.
Nothing, no calamity hits you, nothing strikes you except by Allah's permission.
Allah'ın izni olmadıkça bir musibet isabet etmez.
So how do you reconcile, on the one hand it's your fault, and on the other hand it is by Allah's permission?
Peki bunu nereden anlayacağız? Bir taraftan senin hatan olabilir ama diğer bir taraftan Allah'ın izniyle de olabilir.
This is it.
Çok kısaca sizinle şu tefekkürümü paylaşmak istiyorum.
In very brief, I want to share this concept with you so it becomes clear, inshallah ta'ala.
İnşallah sonra daha net anlayacaksınız.
When you drive a car over the speed limit, and you're going between three lanes, you know, swerving this way, that way, the other way, and then you get into a car accident, you don't get to say, Allah wanted me to be in an accident, it's not my fault, you know, it's this qadr of Allah.
Arabayı iki şerit arasında hız sınırının üzerinde sürerseniz, oradan oraya, oradan şuraya sapıp kaza yaparsınız. Allah kaza yapmamı istedi, benim hatam değil, Allah'ın takdiri diyemezsiniz.
What can you do?
Ne yapabilirsin ki?
Inna Allaha ala kulli shay'in qadeer.
Şüphesiz Allah'ın gücü her şeye hakkıyla yeter.
Allah does the, you know, calamities come, whenever calamities come, they're from Allah.
Ne zaman başka musibet gelse Allah'tan geldi.
You don't get to say that.
Bunu diyemezsiniz. Musibetler açıkça sizin hatanızdan, ihmallerinizden ve sorumsuzluğunuzdan dolayı olduğunda
You don't get to say what is clearly a result of your own deeds, your own shortcomings, your own irresponsibilities.
Something happens, you don't get to blame the decree of Allah.
Allah'ın hükmünü suçlayamazsınız.
On the other hand, there are things that are entirely out of your control.
Bir taraftan da tamamen sizin kontrolünüzün dışında meydana gelen olaylar var. Sağlığınızla ilgili sorunlar kontrolünüz dışında olabilir.
Issues related to your health may be entirely out of your control. Issues related to a death in a family may be entirely out of your control.
Ailenizdeki birinin ölümü de tamamen sizin kontrolünüz dışında olabilir. Bir trafik kazası bile sizin ihmalinizden dolayı değil, başkasının ihmalinden kaynaklanabilir.
Even a car accident may not be because of your negligence, it may be because of somebody else's, right?
İşinizi kaybetmeniz sizin suçunuz olmayabilir.
You losing your job may not be entirely your fault, may, may not be your fault at all. Your business going up or, or failing may not be your fault at all.
Tıkırında giden işiniz batabilir ve bu sizin hatanız olmayabilir.
A disa- you know, a disaster, a natural disaster that you got stuck in or a loved one got stuck in or something like that is not, there's no one to blame here.
Senin ya da sevdiğin birinin içeride kaldığı doğal bir afetle suçlayacak biri yoktur.
Those people are not sinful or you're not sinful for that.
O insanlar ya da siz bu yüzden günahkar olmazsınız. Bu tür olayların Allah'tan geldiğini ve imtihanda olduğunuza inanmak zorundasınız.
Those things you have to believe this is from Allah and this is a test.
Ceza değil.
It's not a punishment. This world, when Allah gives punishments in this world, He gives them when prophets come.
Allah dünyada ceza vereceği zaman peygamber gönderdikten sonra verir.
And He destroys nations when they don't listen to the warning.
Uyarıları dinlemediklerinde milletleri imha eder.
For people other than that, everything that you, you and I go through in this life is a test.
Bundan başka tüm insanlar için dünyada başa gelen her şey imtihandır.
Now, when difficulty does come to you and it's clearly from your own doing, like you could directly draw a line between, yes, I did this and therefore this happened.
Başınıza bir musibet gelmişse ve çok net bir şekilde sizin hatanızsa, mesela dolaysız bir şekilde evet bunu yaptım ve başıma bu geldi diyebiliyorsanız, bu iki şeyin arasında bir çizgi var.
You can draw a line between those two things, then you cannot turn back to Allah and say, yeah, Allah, this is from you, it's not from me.
O zaman Allah'a dönüp evet Allah'ım bu senden geldi benim yüzümden değil diyemezsiniz. Halbuki o musibet kendinizdedir.
Actually, huwa min indi anfusikum.
Allah Kur'an'daki diğer bölümlerde başınıza gelen büyük felaketler için açıkça bu Allah'ın izniyleydir diyor.
So clearly in other places in Quran, when big calamities come to you, Allah says, this is, Allah is letting it happen. Like, you know, Muslims went through trouble in Makkah, didn't they?
Mesela Müslümanlar Mekke'de sıkıntı içindeydiler değil mi?
They got tortured in Makkah.
Orada işkence gördüler. Bu noktada Allah bu Allah'tandır dediğini varsayıyoruz.
And at that point, it's as though Allah is saying, this is from Allah. You have to just be patient.
Sabırlı olmalısınız. Ama Uhud'da okçular yerlerinden ayrıldılar ve ayrılmamaları söylendiği halde ayrıldıkları için
But in Uhud, when the archers left their position, and because of their leaving their position that were they were told to keep, all kinds of terrible things happened in the Muslim army, and so many people lose their lives.
İslam ordusunda berbat olaylar yaşandı. Birçok insan hayatını kaybetti.
And you know, even the Prophet ﷺ was deeply injured, and he falls unconscious, and, and they have to retreat back up the mountain.
Biliyorsunuz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bile ciddi bir şekilde yaralandı. Kendinden geçti. Sonra da bıraktıkları yerlerine geri dönmediler.
إِذْ تُصْعِدُونَ وَلَا تَلْوُونَ عَلَىٰ أَحَدٍ.
Siz dağa çıkarak uzaklaşıyor ve dönüp hiç kimseye bakmıyordunuz.
They're climbing up the mountain, you're not even turning back to look at anybody. When all of that happens, you don't get to say, this is because Allah wanted it.
Tüm bunlar olurken siz Allah böyle dilediği için oldu diyemezsiniz. Hayır hayır, bu sizin yüzünüzden.
No, no, no. This because of you. وَمِنْ عِنْدِ أَنفُسِكُمْ.
O musibet kendinizdedir. Yani bizler bu ayetlerden kişisel sorumluluğumuzu öğreniyoruz.
So you, you and I were learning in these ayat personal responsibility. Part of our iman, part of our relationship with Allah is we don't blame Allah for things He doesn't deserve to be blamed for.
İmanınızın ve Allah'a olan ilişkinizin bir parçası olarak Allah'ın hak etmediği şeyler hususunda suçlayamayız.
And we learn to blame ourselves only for the things that we are, we should take responsibility for things.
Suçu kendimizde görmeyi, olayların sorumluluğunu üstlenebilmeyi öğrenmeliyiz.
And the opposite is also true.
Bunun aksi de aynı şekilde.
You don't blame yourself for everything.
Kendinizi her şey için suçlayamazsınız.
Some things are just in Allah's hands.
Bazı şeyler sadece Allah'ın elinde, O düzenler.
He does them.
Eğer Allah ile aranızda sağlıklı ve devamlı bir ilişki olacaksa bu iki olayın arasında bir çizgi çekmek zorundayız.
And we have to learn to draw the line between those two if we are going to have a healthy, sustained relationship with Allah.
Son değerlendirmeler.
Final comments on this.
Bu dengeyi anlamayan insanlar var.
There are people who don't understand this balance. You know what happens to them?
Başlarına ne geldiğini biliyorsunuz. Bir taraftan tamamen gamsız biri haline geliyorlar.
On the one hand, they become completely complacent.
Her şeyi Allah yapıyor, ben bir şey yapmıyorum.
Allah does everything, I do nothing.
Bunların hepsi Allah'ın işi.
It's, it's all, you know, Allah is doing, and they actually become angry with Allah because Allah put me through all this trouble.
Sonra da Allah'a kızıyorlar. Çünkü Allah beni bu sıkıntıya soktu.
And on the other extreme, you get people who just become angry with themselves and hopeless in themselves.
Diğer uç noktada kendilerine kızgın ve umutsuz insanları buluyorsunuz.
I am so bad, I am so messed up that Allah let me lose my job, and then after that I had a flat tire, and then after that I started balding, and then after that my eyesight went bad, and after that I got a divorce, and da, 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 all this stuff that happened, it happened because of, you know, I'm the, I'm a bad person, or I, you know, I deserve it.
Ben o kadar kötüyüm, o kadar berbadım ki Allah işimi kaybetmeme izin verdi. Tekerim patladı. Ondan sonra saçlarım dökülmeye başladı. Sonra gözüm az görmeye başladı. Sonra boşandım vesaire. Bütün bunlar ben kötü biri olduğum için başıma geldi. Ben bunu hak ettim.
And they start loathing themselves.
Sonra da kendilerinden nefret etmeye başlıyor. Allah bizden kendimizden de ondan da nefret etmemizi istemiyor.
Allah Azza wa Jalla doesn't want us to loathe ourselves, and He doesn't want us to loathe Him.
Sadece kendiniz için değil, Allah rızası için de kendinizi seveceğiniz bir sevgi ve saygı taşımak zorundasınız.
There's a love you have to have, not only for yourself, but only through the love of Allah you find even love for yourself and esteem for yourself. This is what these ayat teach, that these, the calamities that come, you have to learn to distinguish which ones are as a result of your own actions and which ones come directly from Allah Azza wa Jal as a test so you can rise to the occasion.
Bu ayetler bunu öğretiyor. Başınıza gelen felaketlerin hangisinin sizin eylemlerinizin sonucu olduğunu, hangisinin de Allah'tan kendinizi ispatlamanız için gönderilmiş bir imtihan olduğunu ayırt etmeyi öğretiyor.
Barakallahu li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.